Sizin düğünler nasıl oluyor abla?
Bizim düğünlerimiz işte karabalık oluyor böyle. Gelin de işte getiriyor, önünde damatı bırakıyor, ayağında oynuyor önünde. O çalgı çalıyor böyle. Çalgılarınızı apkın dabınızı bırakıyor. <laughs> Tayipleri bırakıyor. İşte evet zor oluyor evet.
Zor mudur kız almak yani? Kız almak zor mudur?
Tabii zor oluyor.
Zor mu veriyor kız babaları?
Evet zor veriyor.
Niye? Çok mu araştırıyorlar?
İşte çok araştırıyor bazılar, işte anlaşıyor bazıları araştırıyor.
Peki çeyiz zor, çok mu olur çeyiz?
Evet çeyizler çok zor, evet çok zor oluyor. İşte benim eşim. <laughs>
Gel gel. Adam çökmüş ya. Çö çökmüş adam. Geçmiş olsun mu diyeyim?
Sağ olasın. <laughs> Aman aman.
<laughs> Hayırlı olsun mu diyeyim?
Eyvallah sağ olasın.
İsminiz nedir?
Abdülkadir Yılmaz.
Abdülkadir Bey.
Efendim.
Nedir öyle dört beş kere gitmişsin istemişsiniz?
Ya sorma. Tabii naz yapar kız tarafı.
E yapar da yani.
Yani, tabii ona türlü bir sefer gitmek lazım. Bir sefer gitmene vermez ki.
Hiç böyle ilk gitmede olmaz mı o iş?
Olmaz. Olmaz tabii.
Ne götürüyorsunuz istemeye giderken? Mesela bizde çikolata adeti vardır.
Tabii zaten o adette var.
Ne götürürsünüz?
Aynen güveç çikolata, çiçek güveçleri götürürüz tabii ya.
Kaçırma oluyor mu?
Yok, kaçırma olmuyor genellikle. Kaçırma olmuyor.
Hayır, kaçırsan da saklanamazsın biliyor musun Urfa'da hani direkt bel nereye kaçacaksın yani? Hani çekik. Her yerde bulursun. Aha Afganistan'da göçmenler bunu kaçırmış, kız kaçırmış. Bu bunlar nedir?
Bular Buxorodan kelgan. Nimadan? Arabistondan. E, issiq qilma, issiq qilma.
Ha, hanımlar, genç kızlar da mı takar onu?
Ha? Ha. O'ynanglar, meni mana qildi, maymun qillaring.
Ne maymun kılı?
<laughs> Chali chal deydi, bular o'ynaydi deydi.
Çalabiliyor musunuz siz?
Ama da bir numaradır.
Aa, efendim bir numaraymışsınız bu e, def konusunda.
Bular o'ynanglar.
Bir buyurun.
O'ynanglar.
E buyurun. Benim anladığım kadarıyla figür basit. Elini açacaksın yukarı. Buyurun buyurun. Ya buna yeni açılımlar getirmek lazım mesela. Yağlı ekmeğin de bir tadına bakalım. Vallahi bulamazsınız. Şimdi yalan söyleyeyim. Bulamazsınız.
Ha yaparsanız buyurun hani. İşte tandır, işte meydan.
Hadi abicim.
Ne abicim?
Röportaj bizi bekliyor ya.
Ne röportajı?
Sen elbiseyi giydikten sonra kendini Karzai sanıyorsun herhalde bakıyorum.
Nerzai?
Karzai.
Ya Şorzai demedik mi hani bir?
Ya Şorzai de yani elbise giydikten sonra ağa gibi oldun kardeş.
Ha. E, ağa olduk sen ne buyruklar muyruklar hayırdır?
Abi benim gözümde Şoraysın hala.
He.
Herhalde.
Röportaj.
İş bekliyor abicim.
E, tamam pardon abi. Gel kızım. Geç prensesim. Efendim Orta Asya'da atalarımızın deriyle uğraşı halen iki bin sekiz yılında onların torunlarının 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 torunları tarafından devam ettiriliyor. Deri işi, hayvancılık ve biz Türkler, öz Türkler ayrılmaz birer bütünüz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Altı kebap.
Ya üstü şey. <laughs>
Duy, biliyor musun o deyimi?
Evet.
Altı kebap üstü şişhane.
Evet.
Üst şey olmuş Urfa.
Evet.
Gerçi alt da şalvar gibi olmuş da hani.
Evet.
İsim?
Seyit Rahman.
Seyit Rahman.
Evet.
Sizin isimleriniz ne kadar güzel böyle.
Evet, bizim atalarımız genelde seçerek bırakmışlar.
Öyle hani illa çağdaş olalım diye kendi öz isimlerinden vazgeçmemişler.
Evet.
Evlisin.
Evliyim.
E, evlenirken bayağı bir cüzdan boşaldı mı?
Boşaldı, evet.
Ne gidiyor mesela evlilikte?
Mesela evlilikte ilk önce ufak tefek başlık var.
Başlık?
Evet.
Ne kadardan ne kadara gidiyor mesela?
Ee, genelde dört bin ortalama dolar olarak.
Dolar üzerinden mi?
Evet.
Ha, isimlerimizden, kılığımızdan, kıyafetimizden vazgeçmemişiz ama başlık anlamında dünyaya entegre olmuşuz. Euro olmuyor mu?
Hayır. <laughs> Evet.
Ha, illa dolar olacak yani. Y T L?
Y T L yok, standart dolar olarak.
Dolar. dört bin doların yoksa hiç kızı isteme yani.
Evet. Evet.
İsteme.
İstemez. Ama onların da göndereceği şey belki altı bin, on bin dolar üzerinde eşya gönderiyorlar.
Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgemiyorsun.
Tavuk esirgenmez. Evet.
dört bin dolarlık yatırımı on bin dolarlık şey mi geliyor?
Eşya geliyor.
Onlar mı getiriyor eşyayı?
Onlar getiriyor, evet.
Niye?
Ya şimdi yapıyorlar kızlarına çeyiz olarak. Bizim biliyorsunuz işlemeli yastıklarımız her şey işlemeli olarak geliyor.
Kullanıyor musunuz onları?
Kullanıyoruz.
E bu dericilik,
Dericilik de biz kendi mesleğimiz artık.
dedeler, atalar, babalar biliyordu bu işi, oynuyorlardı.
Biliyor, evet.
Ve makine falan yoktu onların zamanında.
Makine, onların zamanında makine var da şey makineleri, zor çalışan makineler. Yani elektrikle çalışmıyorlardı.
elli.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Çevirerek çevirerek. Mesela çocuk çocuk üzeri yapıyoruz. Her çeşit desen veriyoruz. Genelde bondik diyorlar bunlara.
Piyasada satılıyor. Bazı mağazalara veriyoruz. Onlar da artık satıyor. Yani genelde Güneydoğu'nun her tarafında satılıyor.
Çocuk üzerine bu ara yoğunlaştınız.
Evet.
Bir adı var mı böyle mesela Özbek e, montu falan mı diyorlar acaba?
Evet. Bunlara evet genelde Özbek e, eşyalar diyorlar. Biz götürdüğümüz zaman bunlar kapış kapış gidiyor yani.
Sürüm var yani.
Sürüm var evet. Sürüm olmasak bu mesela on Y T L satıyoruz.
Ne kadar bu? E, sürüm olmaz mı ya? <laughs>
Evet.
E zor değil mi bunu böyle bu kadar ince ince uğraşıyorsun, desen desen yapıyorsun?
Ya bizim işimiz bu artık. Alışmışız.
Dikişten anlıyorsun sen.
Dikişten anlıyorum evet.
Evde de dikiş yapar mısın?
Yapıyoruz evet.
E, evde dikiş işleri sende midir?
Yok genelde işçi...
Hayır, hem dört bin dolar ver hem de dikişi kendin yap yani.
Yok onlara özel olarak ke- bunların kesimini onlar yapıyor.
Kimler?
Yatırımı eşlerimiz yapıyor. Büyük kesimleri. Yoksa normal parçaları burada çalışıyoruz.
Bulaşık yıkıyorsun mu?
Bulaşık. Ya bize uymaz dersem şimdi yanlış olur. Zaman gelince yıkıyoruz.
Heh.
Evet. Şimdi o adam bunda çalışıyor.
Heh, hadi. Hadi. Bırak şimdi hadi tamam deri meri işte ata desteği. Bırak.
Evet.
Yık, yıkattırıyor sana bulaşık.
Ya iş çalışıyorsa yıkarım ya, sorun değil.
He, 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 he.
Evet.
Oldu mu be?
Neden olmasın ya?
E, o oldu mu be? Biz diyoruz hani geldik ulan e, dedik Avrupa'ya sırtımızı dayadık. Bizans'la komşu olduk, bozulduk. Ne oldu? Bulaşık yıkıyorum diyor. Yıktın beni ya. Ya git hadi Allah'ını seversen ya. Şimdi bize uymaz diyeceğim. Hanım seyredecek, evde hır çıkacak. Değil mi?
Evet.
Diyecek yıkıyorsun ya diyecek sana, değil mi?
Evet.
Canım çek çek flaşlı. Ölümsüzleştirelim bu anı. Evet. Dünyaya entegre olduk. Artık <laughs> Orta Asya'dan gelen soydaşlarımız da bulaşık yıkamaya başladılar ya. Ne diyeyim artık yani. Gitti kazaklık mazaklık damına bir şey kalmadı bize.
Hayat müşterektir Şoray Bey.
Efendim?
Hayat müşterektir yani.
Böyle kandırıyoruz kendimizi.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.